Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle lezzetli ve kolay tatlı tarifi hazırlıyoruz ki çikolataya doyacağınız inanılmaz lezzetli bir tatlı tarifi olacak. Sen de bu kolay çikolatalı tatlı tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Tatlımızın kreması için bir litre sütün içerisine bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, bir çay bardağı buğday nişastası ve iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri iyice karıştırıp ocağın altını açıp krema kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Hazırladığımız krema artık kaynamaya başladı. Çok güzel bir kıvama ulaştı. Şimdi içerisine altmış gram bitter çikolata ekliyorum. yüzde yetmiş bitter oranına sahip bir çikolata ekledim ve çikolatalar eriyinceye kadar daha karıştırıp iki dakika daha pişirdikten sonra kremayı ocaktan alıyorum. Ve kapağını kapatıp soğumaya bırakacağım. Kabuk tutmaması için üzerini kapatmanız çok önemli. Hazırladığımız bu kolay tatlı tarifinde kedi dili bisküvi kullanıyoruz. Böyle iki poşet kedi dili bisküvi kullanacağım. Bir paketin içinden çıkan iki poşeti de kullanmış olacağız böylelikle. Hemen kedi dili bisküvilerini de dört eşit parçaya keserek hızlıca hazırlıyorum. Eğer kolay tatlı tarifleri arıyorsanız, Ramazan tatlıları arıyorsanız, böyle iftar sonrası hafif tatlı tarifleri yemek istiyorsanız hazırlayabileceğiniz en hafif, en kolay ve en lezzetli çikolatalı tatlı diyebilirim. Kedi diliyle hazırladığımız için de inanılmaz pratik oluyor. Tatlının üzerine kullanmak için de böyle bitter çikolata keserek hazırlıyorum hemen. Kuvertür çikolata kullandım ben. Biliyorsunuz biraz sert oluyor. O yüzden kesmekte zorlandım ama keserek hazırladım. Onu da kenara aldıktan sonra kremamız da oda sıcaklığına geldi ve güzelce dinlendi artık. Oda sıcaklığına gelen kremanın kıvamı bu şekilde çok güzel oluyor. Ama ben böyle daha akışkan kıvamlı bir e, sos gibi krema hazırlamak istediğim için şimdi içerisine bir su bardağı soğuk süt ve bir poşet krem şanti ekliyorum ve bununla birlikte kremayı çırparak hazırlayacağım. Şimdi bu aşamada size şunu söylemek istiyorum. Eğer benim hazırladığım kadar akışkan kıvamlı bir tatlı hazırlamak istemezseniz hiç su ilavesi yapmadan sadece toz krem şantiyle çırpabilirsiniz. Çok daha koyu kıvamlı olur. Ya da yarım su bardağı süt ekleyerek yine krem şantiyle çırparsanız daha orta kıvamlı olur. Benim yaptığım gibi yapmak isterseniz de zaten ölçülerimiz belli. Tatlıyı güzelce çırptıktan sonra şimdi içerisine kesmiş olduğumuz kedi dili bisküvilerini ekliyorum.
Ve çikolatalı kremasıyla güzelce kedi dili bisküvilerini iyice karıştırarak hazırlıyorum. Böyle yalancı profiterol tadında da oluyor bu hazırlamış olduğumuz tatlı. Ama biliyorsunuz onun kreması beyaz oluyor. Biz çikolatalı bir krema hazırlıyoruz. Böyle bol çikolatalı, çikolataya doyuran tatlı tariflerinden bir tanesi oluyor. Gerçekten inanılmaz pratik ve inanılmaz lezzetli bir tatlı. Hazırlamış olduğumuz tatlıyı şimdi cam bir kasenin içerisine aktarıyorum. Hazırlamış olduğumuz krema akışkan kıvamlı olduğu için kedi dili bisküviler bu şekilde yüzeyde duruyor. Eğer daha koyu kıvamlı bir krema hazırlarsanız bu görüntü olmayabilir. Kedi dili bisküvilerle birlikte iyice karışacaktır. Tatlıyı böyle buzdolabında bir iki saat dinlendirdikten sonra şöyle kedi dili bisküvilerini tekrar tatlının kremasının içine doğru bastırıyorum ki iyice ıslansınlar ve kremayla birlikte bütünleşsinler diye. Ardından hazırlamış olduğumuz tatlıyı buzdolabına kaldırıp bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerinden doğramış olduğum kuvertür çikolatayı serpiyorum bol bol. Özellikle böyle iri parçalar halinde doğrarsanız çikolatayı yerken damakta inanılmaz güzel bir tat bırakıyor. Böyle kıtır kıtır gelmesi şahane oluyor. Biraz daha Antep fıstığı serptikten sonra bu nefis mi nefis bol çikolatalı kolay tatlı servise hazır oluyor. Hemen hızlıca şöyle gösterip ardından kıvamının dokusunu da size göstermek istiyorum. Eğer kolay tatlı tarifleri arıyorsanız mutlaka bu çikolatalı tatlı tarifini deneyin diyorum. Bir paket kedi dili bisküvi ve birkaç malzemeyle en az malzemeli en kolay sütlü tatlı tarifi oluyor kesinlikle. Hemen şöyle bir kaşık yardımıyla çıkarıp kıvamını göstermek istiyorum. Üzerinde böyle kedi dilleri çok güzel bir şekilde çikolatalı sosunu çekmiş. Altında kreması ise akışkan kıvamıyla şahane görünüyor. Hemen şöyle tabağa önce kedi dilini alıyorum. Ardından altından bu sos gibi olan çikolatalı kremasını alıyorum ve üzerine böyle gezdirerek döküyorum. Dilerseniz aynı tatlıyı kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Öylece porsiyonlaması ve servis etmesi daha kolay olacaktır. Kıvamı bu şekilde muhteşem olan bu çikolatalı tatlı tarifini denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.